bizim maşınımız Margo 2500 Ebatlıdır. Bizim istediğimiz yani yenilenme istediğimiz yerde bu istedi. Bu gördüğünüz kasnaklar olan isteni yenileme isteği Alt ve üst her ikisi. Yani, kenardan da seçim görsensin. Yani bu istedi bak. Makasın çıkışıdır. çekim sizler için bak. Makas dışında bir delikli vakumlu bant var. Bir burada vakumlu var. Gördüğünüz burada da var. Bak.